Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım. Yağ satarım, bal satarım, ustam ölmüş ben satarım.
Acaba hangimizin arkasına bırakacak mendili?
Sanırım ben biliyorum.
Ustamın kürkü sarıdır, satsam on beş liradır. Zambak zumbak, dön arkana iyi bak.
Hala farkında değil.
Dön arkana iyi bak.
Zambak zumbak, dön arkana iyi bak. Heh, anlamalıydım.
<laughs> Bakalım bana nasıl yetişeceksin.
Görürsün şimdi. Heh.
Elif yine yaptı yapacağını.
Aa, aa, biraz fazla döndüm galiba.
Bakın Çınar bizi çağırıyor.
Hadi hemen gidelim. Ay, oh, bu taşın burada ne işi var?
Hoş geldiniz çocuklar. Bakıyorum bugün gayet keyiflisiniz.
Yağ satarım, bal satarım oyunu oynuyorduk. Sen hiç oynadın mı?
Benim köklerim buna izin vermiyor Elifciğim. <laughs> Çok hızlı koşuyorsun Elif. Bence bu kabiliyetini değerlendirmelisin.
O kadar hızlıydı ki ben görmedim bile.
Hı.
Çiğ diye yanımdan geçti gitti. Sabah kahvaltıda ne yiyor merak ediyorum.
Hı. Tabii ki tereyağı, süt ve de bal.
Çocuklar, sizinle sohbet etmek o kadar hoşuma gidiyor ki. Ancak biliyorsunuz sizi buraya...
Gürgen!
Ne? Ne?
Hı hı. Yeni bir icat mı patron?
Evet, bakıyorum bugün zekiliğin üstünde Azmi. Aferin.
Demek ki yeni bir saldırı yapacağız.
Hmm, bunu da bildin. Şu koluma bir çimdik atsana.
Ama patron sonra...
Çekinme canım, rüyada mıyım diye kendimi bir kontrol etmem lazım. Vay, oh, ne yapıyorsun? Lafın gelişi dedim Azmi, lafın gelişi.
Bu sefer nereye saldırıyoruz patron?
Adile Sultan Kasrı'na.
Saldırmasak olmaz mı? Baksana hava ne kadar güzel. Bence pikniğe gidelim beraber. Ekmek ara...
Saldırmayalım mı dedin?
Yok, yok, yok patron. Kötü bir şey mi oldu?
Aklıma geldikçe sinirleniyorum. Hafta sonu biliyorsun karnelerimizi aldık.
Hı?
Gürgen, derslerin gayet iyi. Ancak tarihe daha çok çalışmalısın.
Yine mi? Yani anlamıyorum ki. Daha ne kadar çalışmam lazım? Aa, Hasan'a beş, Gürgen'e bir. Hayır yani bence Einstein'dan sonra en zeki adam benim. Acaba Einstein tarihten kaç alıyordu? Bak merak ettim şimdi.
Yarın hepinizi Adile Sultan Sarayı'nda yemeğe davet ediyorum. Hem de...
Benim ne işim var sarayda? Zaten tarihim bir gelmiş.
Hem de yemek içmek sınırsız ve bedava.
Hı? Bedava mı? <laughs> Allah! <laughs> Hmm. Yahu burası da ne güzel yermiş. İnşallah yemekleri de bu kadar güzeldir. <laughs> Hmm. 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 Oo. Garson, bütün yemeklerden istiyorum. Az az ama hepsinden getir. Hmm. <laughs> Hmm. Hmm. Çok lezzetliymiş. Herkes geç mi kaldı anlamadım ki. Neyse ben keyfime bakayım. Garson çay. Oh mis vallahi mis. Hı, hı. Neden hala kimse gelmedi anlamadım. Ee, neyse benim karnım doydu. Şimdi eve gider iyi bir uyku çekerim. <laughs> Hı, ne? Bu da ne böyle? Hı? Ne? Be, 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 bedavaydı hani. Bu, bu parayı ben nasıl ödeyeceğim?
Yarın hepinizi Adile Sultan Sarayı'nda yemeğe davet ediyorum. Hem de yemek içmek sınırsız ve bedava.
Eyvah! Ben Adile Sultan Sarayı yerine Adile Sultan Kasrı'na geldim. Şimdi ben bu hesabı nasıl ödeyeceğim?
Paranız yoksa bulaşık yıkamak zorundasınız.
Şu düştüğüm hale bak. Benim adım Gürgense bu bulaşıkları yıkayacağım gibi bu Adile Sultan Kasrı'nı da başınıza yıkmasını bilirim. Ne? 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 Ay, oy, oh.
Bütün gece bulaşık mı yıkadın patron?
Sinirlerimi tepeme çıkartma Azmi! Şimdi derhal bana iki kilo dinamit lokumu bulacaksın. Benim de uzaktan kumandama pil almam gerekiyor. Hadi marş!
Kuş lokumu, gül lokumu duydum ama dinamit lokumunu da ilk defa duyuyorum.
Saldırı hakkında bizi bilgilendirir misin Çınar?
Aldığım sinyallere göre Gürgen'in hedefinde Adile Sultan Kasrı var.
Adile Sultan Kasrı mı, Adile Sultan Sarayı mı? Kafam karıştı şimdi.
<laughs> Emin ol pek çok insan bu ikisini aynı yer sanıyor.
Adile Sultan hakkındaki gerekli bilgilere ulaşıyor. Aa, tabletim evde kalmış.
Ha?
Arkadaşlar, ben hemen evden tabletimi alıp geleyim.
Niye bu kadar kızdın ki amca? Sen lokumcu değil misin? Yoksa yok de. Polisi neden arıyorsun? Anlamıyorum ki.
Polis mi? Hmm, bunlar yeni bir plan yapmışlar. Anlarız şimdi. Merhaba Azmi. Mahallemize hoş geldin.
E, de, de, ben bir şey yapmadım. L- l- lokum arıyordum sadece. Gürgen istedi. Ben masumum.
Sakin ol Azmi. Çocuklar burada değil. Korkmana gerek yok.
Heh. Yok canım. Neden korkacakmışım? Ben sadece hani bilirsin. <laughs>
Demek lokum arıyorsun. Neden kaçtın lokumcudan öyleyse?
Ben de anlamadım ki. Gürgen git bana dinamit lokumu bul dedi. Ama hangi lokumcuya gitsem ne dinamit lokumu mu delirdin mi sen diyerek beni kovdular.
Ne? Dinamit lokumu mu?
Bak sen de aynı tepkiyi verdin. <laughs>
Anlaşılan dinamit lokumunu bir lokum çeşidi sanıyor. Gürgen'in planı belli oldu. Ben sana yardımcı olurum Azmi.
Gerçekten mi?
Hı hı. Sen burada beni bekle, tamam mı?
Hı hı, tamam. Zeynep de ne kadar yardımsever biriymiş. Ben olsam bana yardım etmezdim. <laughs>
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Hmm.
Hı? Bir işi de zamanında halledemez misin sen? Kaç saattir seni bekliyorum.
Bütün İstanbul'u aradım patron. Ama sonunda buldum.
Hmm, aferin.
Teşekkürler patron.
Geç kaldık Azmi, çok geç kaldık. Şuradaki bal peteğini al, beni takip et. Hemen çıkıyoruz.
Önce lokum, şimdi de bal. Pikniğe mi gidiyoruz, saldırıya mı anlamadım ki.
İnşallah Gürgen farkına varmamıştır.
Fark etmesi çok zor. Her ayrıntıya dikkat ettik.
Hı hı. Yüzünün alacağı şekli şimdiden çok merak ediyorum. <laughs>
Azmi, müşteri gibi içeri gireceğiz.
Hı hı.
Sonra bir yere saklanıp bu bal peteğini üzerimize süreceğiz.
He? Ne? Olmaz.
Hı.
Annem daha yeni yıkadı kıyafetimi patron.
Azmi!
Hı.
Hababam sınıfı filmleri. Sen bilmezsin ne filmlerdi yahu. Burada çekilirdi. O nedenle bal mumundan heykellerin olduğu Hababam sınıfı müzesi var. Anlarsın ya.
Ha, anladım.
Ee,
Herkes bizi heykel sanacak.
aynen öyle. Her yere dinamitleri döşedikten sonra da bu kumandayla BOM!
Hı.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar yine bölünerek mi arayalım Gürgen ve Azmi'yi?
Olur. Ben Ali ile şu taraftan gideyim.
Hı hı.
İşte bu kadar. Şimdi kimseye belli etmeden kaçalım Azmi.
Patron, birileri yukarı geliyor.
Mi, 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 no, mi. Arkanı kapıya dön ve heykel gibi davran Azmi. Sakın kıpırdayım deme.
Hı, tamam.
Acaba bu bina ne zaman yapılmış? Çok yeni duruyor.
bin sekiz yüz elli üç yılında Sultan Abdülaziz yaptırmış. Küçük kızı Adile Sultan için.
Tabletin yanında değil ki. Bunları nereden biliyorsun?
<laughs> Babamla ben buraya sık sık geliriz. Mesela Hababam Sınıfı filmleri burada çekildi. Alt katta müzesi bile var.
Patron, yine buldular bizi.
Aa, bakın bal mumu heykelleri.
Aa,
Bir tuhaflık var.
Aa.
Müze alt katta. Hem bu karakterler filmde yoktu ki.
o halde aramaya devam edelim. Burada yoklar anlaşılan.
Bir dakika. Elif, sence de burası bal kokmuyor mu? Camları açalım da oda biraz havalansın bence.
Hı hı.
Sen bilirsin.
Yani iyi olur herhalde.
Azmi, Azmi sakın kıpırdayım deme sakın.
Patron, ya beni sokarsa benim arıya karşı alerjim var.
Ne? Yandım anam! Burnum! Burnum gitti Azmi! Aa! Aa, kulağım! Yandım! Azmi kaç! Arkana bile bakma Azmi kaç! Aa, İmdat! Aa, aa, İmdat! Ay, ay, çok acıdı! Çok acıdı!
İmdat! Gidin, gidin.
Yeter bırak artık peşimizi!
Biz varken İstanbul'a zarar verebileceğini mi sandınız siz?
Ay.
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Alçaklara kar yağıyor, üşümedin mi?
Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Ha?
Ben şimdi size gösteririm şarkıyı da türküyü de. Hı? Nasıl? Niye patlamıyor bu dinamitler? Hı?
Ne oldu Gürgen? Kumandan mı bozuldu?
Yoksa dinamitlerin mi bozuk?
Azmi, bence sen de tadına bakmalısın.
Hı? Neler oluyor burada Azmi?
Pa- patron, sen dinamit lokumu deyince...
Hı? Ne? Gidip dinamit şeklinde lokum mu getirdin bana? Aa!
Ben nereden bilebilirdim patron?
Nasıl olsa yakalayacağım.
Hazır mısın Mehmet?
Hazırım hazırım. Şekerleri yemek için sabırsızlanıyorum.
Biz de öyle Ali. Hadi başla artık.
Nerede bu? Az önce buradaydı.
Hala orada Ali.
Yalnızca on saniyen kaldı Mehmet.
Ne? Buldum. Ne?
Sıra bende.
Unutmayın, üç vuruş hakkımız var. Ve sıra bende. Şekerleri yemeye hazır olun.
Ha?
Size söylemiştim. Hmm, çok lezzetliler.
Anlaşılan şekerleri seven başkaları da var.
Ha? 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 Ay, alın şunları üstümden.
Korkma Ali. Karıncalar zararsız hayvanlardır.
Böcekler şekerli şeyleri çok severler.
Ha! Görev zamanı.
Merhaba çocuklar.
Şekerleri yiyip enerji topladık Çınar.
Çok yemediniz değil mi? Fazlası oldukça zararlıdır.
Ee, şey, biraz fazla yemiş olabiliriz.
Pinyata oynadık da.
O kadar şekeri nasıl buldunuz şimdi anlaşıldı.
Eğlenceli bir oyundu.
Ama karıncalar şekerlerimizi istila etmeye çalıştı koca Çınar.
Bir yerleri istila etmeye çalışan bir tek karıncalar değil maalesef.
Ben de konu ne zaman Gürgen'e gelecek diyordum.
Yine neyin peşinde?
Beylerbeyi Sarayı'nın.
Göstereceğim size.
Patron. Patron.
Patron! Ne Allah!
<laughs> Nasıl da korktum patron?
Hem tembellik yapıyorsun hem beni engelliyorsun. Ama benim hatam. Kabahatini boş bırakan da.
Patron, parlamıyor bu.
Çenen yerine elin çalışsa belki parlar ha? Ayna gibi olana kadar sileceksin. Kendimi göreceğim orada.
Zaten yarım saattir parlatmaya çalışıyorum.
Aa, bak unutmuşum. Bu parlamaz ki. Bakır bu. <laughs> Patronu korkutursan böyle unutuverir.
Hı.
Aşk olsun patron. Ne için uğraştım ben bu kadar? Hem ne ki bu?
Bu yeni icadım dönüştüren bin sekiz yüz altmış bir. Lüle taşına çeviremeyeceği hiçbir şey yok. Son üretimim. <laughs>
Lüle taşını nerede kullanacaksın ki?
Beylerbeyi Sarayı.
Peki neden orası patron?
Neden olacak? Geçenlerde yine sınıftayım.
Bu şatoyu andıran tarihi yapıtımız bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış beş yılları arasında Sultan Abdülaziz tarafından yaptırılmıştır. Gürgen?
Efendim Azmi.
Gürgen!
Efendim öğretmenim.
Dersi dinlemeni engelleyen şeyi görebilir miyim?
Ee, şey, astronot...
Gürgen!
Tabii öğretmenim, göstereyim. Burası astronot Gürgen'in kalacağı yer. İstanbul'un tam tepesinde. Her yeri gören ihtişamlı bir saray. On odası, on salonu, on da banyosu var öğretmenim.
Güzele benziyor ama sanki bizim bahsettiğimiz saray daha ihtişamlı Gürgencim.
Hangi saray bundan daha ihtişamlı olabilir ki?
Mesela şu an bahsettiğimiz Beylerbeyi Sarayı. Bence dersi dinlersen sarayını da ona göre geliştirebilirsin.
<laughs> Ben o sarayı biliyorum ama size kötü bir haberim olacak öğretmenim. O saray deniz kenarında. Bir süre sonra rutubetten dolayı çürüyecek.
Maalesef benim de sana kötü bir haberim olacak Gürgen. Beylerbeyi Sarayı rutubete ve sıcağa karşı Mısır'dan getirilen hasırlarla kaplanmıştır. Öyle olmasa yüz elli iki yıldır nasıl ayakta kalırdı değil mi?
Senin hayallerin yine suya düştü galiba Gürgen. <laughs>
Bakalım yakında o ihtişamdan eser kalacak mı?
<laughs> Ama patron, senin sarayın daha ortalıkta yok ki.
Azmi! Patronla dalga geçilmez, taşa dönersin ha!
Ee, şey, sen beni yanlış anladın patron. Ben bir an önce harekete geçelim demek istedim.
<laughs> Şimdi işe yarar şeyler söylemeye başladın.
<laughs>
Muhteşem bir planım var Azmi.
Sen hiç merak etme Koca Çınar. Beylerbeyi Sarayı bize emanet.
Yine gelip sana Gürgen'in başarısızlığını anlatacağız.
Kendinize güvenmeniz çok hoş çocuklar. Yalnız dikkat etmelisiniz. Fazla güven dikkatsizliğe yol açabilir.
Koca Çınar haklı. Gözümüzü dört açmalıyız.
Katılıyorum. bin sekiz yüz altmış bir bin sekiz yüz altmış beş yılları arasında Sultan Abdülaziz'in dönemin ünlü mimarı Serkis Balyan'a yaptırdığı Beylerbeyi Sarayı oldukça büyük bir alana sahip. üç giriş, altı salon ve yirmi altı odası bulunmakta.
Ne kadar büyükmüş.
O dönemde daha çok konuk evi olarak kullanılmış. Yabancı devlet başkanları burada ağırlanmış.
Oyalanmadan yola çıkmalıyız. Görüşürüz Çınar.
Ay! Ay!
Neler oluyor?
<laughs> Ne yapıyorsunuz orada? Yoksa beni durdurmayacak mısınız?
<laughs> Patron şunlara bak. Nasıl da zıplıyorlar.
Ama, ama siz az önce oradaydınız.
Onlar biz değildik şaşkın. Maket kardeşlerimiz de onlar değil mi Azmi? <laughs>
Evet patron.
Hemen çıkarın bizi buradan.
<laughs> İlahi Mehmet. Tabii ki çıkacaksınız. Ama Beylerbeyi Sarayı'nın Mısır nasırından yapılmış binasını lüle taşına çevirdikten hemen sonra.
O nasır değil, hasır taşı bir kere.
Neyse ne canım. Ne de olsa iki dakika sonra lüle taşı olacak. <laughs> Yar saçların lüle lüle, saray sana güle güle. <laughs>
Neden lüle taşına çevirmek istiyor ki?
Lüle taşı oldukça dayanıksız bir taştır Ali. Mısır'dan getirilen hasır taşı aynı zamanda sarayı rutubetten ve sıcaktan koruyordu.
Engel olmazsak bu sarayın sonu olur.
Evet Azmi, başlıyoruz. Hortumu binanın iç cephesindeki borudan geçir. Burayı çabuk bitirin. Sonra benim sarayımın yapımına başlarız. <laughs>
Ha? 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 Ne yapacağımızı buldum. Pinyata oynayalım.
Şimdi oyun oynamanın sırası mı Ali?
Bence tam sırası. Yukarı bakın.
Mükemmel bir fikir Ali.
Neler oluyor?
Ağacın tepesinde arı kovanı var. Yani ağacın gövdesinde de bal var. Gürgen de az önce ağaca yaslandı.
İşlem tamam patron. Duvarı ortasına kadar delip hortumu yerleştirdim.
Şimdi tek yapmam gereken bir tuşa basmak. Bu sefer gerçekten başarıyoruz Azmi. Tembellik zamanı değil. Ben hep çalışıyorum zaten. Dönüştüren bin sekiz yüz altmış bir. Son üretimim benim adım Gürgen. Astronot Gürgen Sarayı çok güzel olacak, çok havalı. Beylerbeyi Sarayı mı o da ne? Kalmayacak ihtişamı. Astronot Gürgen Sarayı çok güzel olacak, çok havalı. Beylerbeyi Sarayı mı o da ne? Kalmayacak ihtişamı. Muhteşem plan, muhteşem. Harekete geçelim hem de hemen. Muhteşem plan, muhteşem. Harekete geçelim hem de hemen.
Patron, arılar bize doğru geliyor.
Saçmalama Azmi. Bize doğru niye gelsinler?
Bilmiyorum ki patron.
Ay.
Ay.
Bunun için geliyorlar. Kaç Azmi. Kaç!
Peşimizi bırakmıyorlar patron.
Ne diye elini bana sürüyorsun ki?
Nasıl kaçıyorlar duyuyor musunuz?
Yine mi Allah'ım? Yine mi?
Su sesi geldiğine göre görevimizi yine tamamladık.
Saraydan kurtulamasak da arılardan kurtulduk patron.
Buraya gel Azmi. Yavaş hareket etmeseydin şu an arılar yerine saraydan kurtulurduk.
Ama patron.
Gel buraya. Nasıl olsa yakalayacağım. Gel buraya.